Ne haber?
Neredesin Ali?
Yolda.
Basket sahasındayım, gel.
Sağa ters düştü şimdi. Anneme geçiyorum.
Gel Ali gel. Basket sahasındayım, gel.
Her şey yolunda mı?
Konuşacağız seninle, konuşacağız. Seninle konuşacağız.
10 dakika.
Bekliyorum hadi. Hadi.
Ne iş? Gecenin bir vakti niye burada olduğumuzu söylemeyecek misin?
Sen söyle.
Soru neydi?
Selin'i neden öptün? Sakın inkar etme. Yalan söyleme. Gözlerimle gördüm Ali.
CD'yi gördün.
CD'yi gördüm. İnkar etmeyecek misin? Şakaydı demeyecek misin?
Hayır demeyeceğim.
Yalanlamayacaksın da.
Yalan yok. Montaj yok. Hiçbir şey yok. O gördüklerin hepsi doğru.
Bu şerefsizliği yaptın yani bana, öyle mi? Sizi ilk gördüğümde de ben haklıydım.
Orası öyle değil.
Nasıl değildi lan? O dostluk masalları falan hepsi montajdı değil mi? Ben haklıydım, ben haklıydım. Bu şerefsizliği yaptın bana. Melisa'nın döndüğü gün bana vur demiştin. Bu muydu lan sebebi?
Buydu.
Nasıl yaparsın lan bunu? Nasıl yaparsın lan? Nasıl yaparsın? Bu muydu lan senin arkadaşlık anlayışın? Bu muydu kardeşlik anlayışın ha? Ulan dalga mı geçiyordunuz lan benimle? Dalga mı geçiyordunuz beni boynuzlarken ha?
Selin bir şey yapmadı.
Yani doğruyu söyle, doğruyu. Sen yaptın tabii, sen yaptın. Sen benim kardeşimdin. Kardeşten öteydik. Anlattım sana her şeyi. Aşığım dedim. Bu yapılır mı bana, yapılır mı?
Ben yaptım! Ben mi istedim böyle olmasını? Sana söyleyecektim. O CD'yi sana ben verecektim ben. O CD'yi sana ben verecektim. İtiraf edecektim ama yapamadım.
Öylesine bir şey dedi Ali be. Öylesine bir şey dedi. Sevmedim de yalan söyle.
Yalan söyleyemem. Yapamam.
Yalan söyle, yalan söyle.
Ya yeter! Yeter! Sevdim, ben de sevdim, ben de sevdim. Duy, herkes duysun. Sevdim. Bak, deli gibi aşığım, anladın mı? Aşığım.
Lan sen sevemezsin. Sevemezsin sen. Sevemezsin. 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 Sen sevemezsin, sevmiyorsun. Sevmiyorsun. Sevemezsin Ali. Sevemezsin Ali. Sen sevemezsin. Sevemezsin Ali. Sevemezsin. Sevemezsin kardeşim.
Selin'e bir şey söyleme, onun hiçbir suçu yok.
Sen bittin. Seninle görüşeceğiz. Ali Mertoğlu bitti. Kardeşmiş.
Güneşe baksa.